Muhterem kardeşlerim selamlar. Ee, yarın bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi eleme maçları var. Bu maçlar hakkında hemen görüşlerimi aktarayım. Videoyu sonlandıracağım. Ee, onlar harici iki tane de karşılaşmam var. Union Espanola ile Haugesund yüksek orandan bu iki karşılaşmayı sizlere önereceğim. Şimdi Haugesund kaç haftadır bahsettiğim gibi gerçekten çok beğendiğim, çok iyi top oynayan, ligin üzerinde bir futbol oynayan bir takım. Strømsgodset'te de aks-, aksine oldukça dengesiz ve istikrarsız görüyorum kardeşlerim. Şimdi burada deplasmanda da olunca burada Strømsgodset'in yani, e, şu oranı etmeyeceğini düşünüyorum. Ben bir seksen üç orandan Haugesund'ın her türlü Strømsgodset'i yenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ha, yurt dışından oynayan kardeşlerim tabii ki, e, bir sıfır çifte şansını alabilir ve o şekilde de değerlendirebilir yani. Ben evinde Haugesund'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum kardeşlerim. E, çok da rahat yenmesi gerektiğini düşünüyorum yani bu Strømsgodset'i. Şerif e, her sene eleme maçlarında falan aldığımız bir takımdır. E, Şerif gerçekten sevdiğimiz bir takımdır. Bu Alaşkert takımından son derece kemikli ve güçlü bir kadroları var. E, bence Şerif yarın çok rahat kazanacaktır. Handikaplı kazanmalarını bekliyorum Şerif'in kardeşlerim. Maç sonu birin iddiada bir otuz dört oranı var. E, bence Alaşkert doksan dakika içerisinde yenecektir Şerif. E, Galatasaray'ımıza zaten diyecek bir şey yok. Rezil kepaze oldular en son. beş bir yenildiler. Gerçekten e, bu tabi bu golün, e, bu, bu skorun üçü mü dördü mü hep aptal saptal hatalardan geldi. O da ayrı bir mesele. Muslera gerçekten ismine yakışmayacak hatalar yaptı. Tabi Muslera hata da yapsa Muslera'dır kardeşlerim. Ama e, gelin görün ki olan Galatasaray'ın turu geçme ümitlerine oldu bence. Tabi burada Galatasaray artık turu geçemese bile en azından bir onur savaşı verecektir beş birden sonra ve kendi evinde bir tane gol bulacaktır kardeşlerim. P S V'de buna karşılık verse karşılıklı golün oranı bir kırk dört. Bir önceki maçta da karşılıklı gol önermiştik. Yine karşılıklı gol kardeşim bu maçın olur. Ee, P S V zaten çok hızlı hücuma çıkabilen bir ekip. Bence e, en az üç dört tane net pozisyon bulacaktır Galatasaray kalesinde. Galatasaray da aynı şekilde e, kendi evinde P S V'ye bakın. E, aslında Galatasaray e, bitirici sıkıntısı olduğu için çok fazla gol atamadı. Mesela e, biraz baskı kurunca P S V'nin açıklar verdiğini gördük. Yani P S V bakmayın. O kadar da Galatasaray'dan ahım şahım güçlü bir takım değil arkadaşlar. Hani Galatasaray'ın gol bulamayacağı, şey yapamayacağı bir takım değil yani.
Özellikle P S V'nin de savunmalarında e, açıklar var yani. Baskıya dayanamayan bir ekip kardeşlerim. O yüzden Galatasaray biraz bastırırsa bence bir gol atar. P S V de burada karşılık verir. Karşılıklı golün oranı bir kırk dört kardeşlerim. Ludogorets'in Mura maçından da maç sonucu bir bekliyorum. Ludogorets o Mura takımından çok daha iyi. Mura e, safi defans yapan bir ekip kardeşlerim. Mura e, top falan oynadığı yok bu Mura'nın. Ha denk gelir belki bir, bir gol bulursa buluyor yani. Kornerden, duran toptan, şuradan buradan, rakibin bir anlık hatasından, karambolden. Böyle goller bulursa buluyor kardeşlerim. Harici bu Mura gol mol atamıyor yani. Ben Ludogorets'in en az iki gol atarak yine Mura karşısında kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Young Boys da Slovan Bratislava'dan çok daha güçlü bir ekip kardeşlerim. İki takım arasında e, kalite farkı var ama ilk maç berabere bitti. Slovan Bratislava'nın evinde. Şimdi Young Boys e, kendi evinde artık bir beraberlik ve yenilgiyi kesinlikle kabul etmeyecektir. Ben burada Slovan Bratislava'yı her türlü yenip bu turu geçmesini bekliyorum Young Boys'un. Güçlü kadrosuyla kardeşlerim. Yani en az Slovan Bratislava takımından iki üç gömlek üstün bir takım Young Boys takım kardeşlerim. Son olarak da Union Espanola benim takımımdır. Huachipato ile karşılaşacak. Suyumu içeyim hemen onu da yorumlayayım. Şimdi e, Union Espanola'nın burada çok net bir galibiyet almasını bekliyorum. Huachipato'nun gol bile atamayacağını düşünüyorum kardeşlerim. E, tabii bu maçlar sürprize gebe olabilir. Ama dediğim gibi olması gereken burada Union Espanola'nın çok çok rahat bir galibiyet almasıdır kendi evinde. Huachipato deplasmanlarda çok çok kötü oynuyor kardeşlerim. Ee, normal oyunu da çok kötü kardeşlerim bu. Ben daha doğrusu Union Espanola'ya değil, Huachipato'nun kötü oyununa güvenerekten bu maçı yüksek orandan size maç sonu bir olarak önerdim kardeşlerim. Sizler de değerlendirmek isterseniz e, karşılaşmalarım bunlardır. Eğer Instagram'dan beni takip etmeyen varsa hala Instagram adresim bahsin zirvesindeki adamdır. Oradan beni takip edin kardeşlerim. E, Beni YouTube'dan takip ettiğiniz gibi Instagram'dan da muhakkak takip edin. Instagram'dan da ara sıra kuponlar paylaşıyorum. Ha, şu anda yaz olduğu için pek paylaşmadım ama e, sezon açıldığında Instagram'da muhakkak kuponlar paylaşıyorum kardeşim. Tek maç olsun, çift maç olsun, çiftli kombin olsun. Bu karşılaşmalarımı paylaşıyorum. Onun haricinde ne diyecektim? Ee, iki tane mesela şey pazartesi günü e, bülten biraz şöyle böyle demiştim. Mislilerinizi düşük tutun. dört maç vermiştim. Bunun iki tanesi kazandı. Barcelona maçıyla o diğer maç kazandı. Ee, şey maçı berabere kaldı kardeşlerim. A X Solna vermiştik. iki demiştik. Ee, maç berabere bitti. bir bir bitti. E, ve bizi yanıltan da Rusya Ligi'ndeki karşılaşma oldu. Novgorod kazandı kardeşlerim. E, normalde o karşılaşmanın e, izleyenler e, çok net fırsatları harcadığını görecektir. Novgorod kalecisi gerçekten iyi bir kaleciymiş. Çok net golleri çıkardı kardeşlerim. E, bir de gol buldular, kazandılar. Dediğim gibi oran da yükselmişti o Novgorod maçını sizlere. Eğer bakın bu maçları kadrolara bakın demiştim. Eğer oran yükselirse şey yapmayın demiştim. Dediğim gibi oldu. Oran bayağı yükseldi. Zaten kimse de oynamamış. Öyle bir şey ne yorumlarda gördüm ne mesajlarda gördüm. Oran yükseldiği için kimse de oynamamış. Dediğim gibi şu verdiğim maçlardan da oranlarından yükselen olursa yükselen oranlardan kaçın kardeşlerim. Yükselen oranlarda muhakkak ya bir oyuncu oynamayacaktır. Bazen iki oyuncu oynamayacaktır. Bazen başka şeyler olmuştur. Hani rakip takımda oynamayacak bir oyuncu oynayacak duruma gelmiştir. Ee, çeşitli bir sürü etmenden dolayı oranlar e, yükselir kardeşlerim. Yükselen oranlar genelde tutmaz kardeşlerim. O yüzden bir maçın oranı yükselmişse o maçtan mümkün mertebe uzaklaşın. Görüşmek üzere. Videoya beğeni, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.